Hezarfen Ahmet Çelebi, 17. yüzyılda Osmanlı İmparatorluğu'nda yaşamış bir bilim insanı ve gökbilimcidir. Hezarfen Çelebi'nin hayatı ve başarıları zaman içinde mitlere ve efsanelere dönüşmüş ve bu nedenle doğru olmayan birçok bilgi ortaya çıkmıştır. Ancak Hezarfen Çelebi'nin gerçek yaşamı hakkında kesin bilgiler sınırlıdır. İşte Hezarfen Çelebi ile ilgili doğru bilinen yanlışlardan bazıları: Kartal'dan uçarak Üsküdar'a gitmiştir. Hezarfen Çelebi'nin kuşatıcı kanatlar giydiği ve Galata Kulesi'nden atlayarak Üsküdar'a kadar uçtuğu iddiası vardır. Ancak bu olayın gerçekleşip gerçekleşmediği veya Çelebi'nin gerçekten kanatlar takıp uçup uçamayacağı konusunda güvenilir bir tarihi kaynak bulunmamaktadır. Bu hikaye büyük olasılıkla abartılmış veya efsaneleştirilmiş bir anlatıdır. Hezarfen Çelebi'nin uçuşu zamanının ötesinde bir başarıdır. Efsanevi uçuşu o dönemde uçmayı başaran biri olarak dikkat çekici olsa da bilimsel bir bakış açısıyla değerlendirildiğinde Hezarfen Çelebi'nin başarılı bir uçuş gerçekleştirdiği şeklindeki iddialar şüpheyle karşılanmaktadır. O dönemde hava taşıtlarıyla ilgili bilgiler sınırlıydı ve modern uçak teknolojisinin gelişiminden çok önceydi. Özetle, Hezarfen Çelebi'nin hayatı ve uçuşuyla ilgili birçok efsane ve yanlış anlatı bulunmaktadır. Bu tür hikayelerin doğruluğunu değerlendirmek için güvenilir tarihi kaynaklara dayanmak önemlidir.